Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Auzef Coğrafya Güz Dönemi Final Sınav Soruları. Küresel İklim Değişikliği ve Atmosferik Afetler 2024-2025 Final Soruları. 1. Klimatolojik kökenli afetlerin önemli bir bölümünü oluşturan hadise aşağıdakilerden hangisidir? A. Heyelanlar. B. Ekstrem sıcaklıklar. C. Tsunamiler. D. Depremler. E. Volkanik faaliyetler. Cevap B. Ekstrem sıcaklıklar. Klimatolojik kökenli afetler, iklim ve hava olaylarından kaynaklanır. Bu afetlerin önemli bir bölümünü oluşturan hadiseler arasında aşırı sıcak veya soğuk hava dalgaları gibi ekstrem sıcaklıklar yer alır. 2. Klimatolojik kökenli afetler hangi zaman diliminde ortaya çıkan süreçlerdir? A. Onlarca yıllık. B. Saatlik. C. Günlük. D. Haftalık. E. Aylık. Cevap A. Onlarca yıllık. Klimatolojik kökenli afetler, meteorolojik afetlerin aksine uzun vadeli iklimsel değişimler sonucunda ortaya çıkan ve etkisi onlarca yıllık bir zaman dilimine yayılabilen süreçlerdir. 3. Aşağıdakilerden hangisi sera gazlarından biri olan karbondioksitnin atmosfere katılmasındaki etken ve süreçlerden biri değildir? A. Pirinç üretimi. B. Canlılarda soluma. C. Okyanusların ısınması. D. Volkanik aktiviteler. E. Fosil yakıtların kullanılması. Cevap A. Pirinç üretimi. Pirinç üretimi, sera gazlarından metan salımına neden olur. Ancak doğrudan karbondioksit salımına neden olan temel bir süreç değildir. Diğer şıklar ise konin atmosfere katılmasına etki eden süreçlerdir. 4. Aşağıdakilerden hangisi afetin büyüklüğüne etki eden ana faktörlerden biri değildir? A. Afetin fiziksel büyüklüğü. B. Bölgenin turizm potansiyeli. C. Ormanların ve çevrenin tahribi. D. Yoğun yerleşme alanlarına olan uzaklığı. E. Hızlı nüfus artışı. Cevap B. Bölgenin turizm potansiyeli. Bir afetin büyüklüğünü belirleyen faktörler, olayın kendisinin fiziksel büyüklüğü, meydana geldiği yerin yoğun yerleşim alanlarına olan uzaklığı, nüfus yoğunluğu ve çevre tahribatı gibi unsurlardır. Bölgenin turizm potansiyeli ise afetin büyüklüğüne etki eden bir faktör değildir. 5. Bir olayın afet boyutuna dönüşmesini belirleyen en önemli etmen nedir? A. Olayın süresi. B. Olayın şiddeti. C. Coğrafi konum. D. İklim özellikleri. E. İnsana olan etkisi. Cevap E. İnsana olan etkisi.
Bir doğa olayının afet olarak tanımlanabilmesi için insan yaşamını, faaliyetlerini ve mal varlığını olumsuz yönde etkilemesi, yani insana olan etkisi kritik öneme sahiptir. Bir olay insan hayatını etkilemediği sürece sadece bir doğa olayıdır. 6. Çevrenin şekillenmesi yönünde hava olaylarının genel karakterlerini, coğrafi dağılışlarını inceleyen ve açıklayan bir bilim koludur. Yukarıdaki tanım aşağıdaki ifadelerden hangisine aittir? A. Antroposen. B. Coğrafya. C. Klimatoloji. D. Fiziki coğrafya. E. Meteoroloji. Cevap C. Klimatoloji. Klimatoloji, iklimi ve onun coğrafi dağılışını, iklimin doğal çevre ve insan üzerindeki etkilerini inceleyen bir bilim dalıdır. Meteoroloji ise daha çok kısa süreli hava olaylarını inceler. 7. Aşağıdakilerden hangisi morfoklimatik oluşum süreçlerinde iklimi ilgilendiren etmenlerden biri değildir? A. Denizellik. B. Karasallık. C. Kayaç özelliği. D. Yükselti. E. Enlem. Cevap C. Kayaç özelliği. Morfoklimatik süreçlerde iklimi ilgilendiren etmenler denizellik, karasallık, yükselti ve enlem gibi faktörlerdir. Kayaç özelliği ise jeolojik yapıyla ilgili bir etmendir ve doğrudan iklimle ilgili değildir. 8. Orta enlemlerin tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sadece tropikal hava kütlelerinin etkili olduğu bölge. B. Ekvatoral bölgenin kuzeyindeki kuşak. C. Tropikal ve polar hava kütlelerinin karşılaşma kuşağı. D. Kutup bölgelerinin güneyindeki kuşak. E. Sadece polar hava kütlelerinin etkili olduğu bölge. Cevap C. Tropikal ve polar hava kütlelerinin karşılaşma kuşağı. Orta enlemler, sıcak tropikal hava kütleleri ile soğuk polar hava kütlelerinin karşılaşma kuşağıdır. Bu nedenle hava olaylarının değişkenlik gösterdiği ve cephe sistemlerinin oluştuğu bir bölgedir. 9. Yüzeyin şekillenmesinde iklim etmenine en fazla yardımcı olan süreç aşağıdakilerden hangisidir? A. Tektonizma. B. Toprak. C. Bitki örtüsü. D. Zaman. E. Yapı. Cevap D. Zaman. İklimin yeryüzü şekillerini aşındırma, biriktirme ve dönüştürme etkisi, milyonlarca yıllık bir süreçte, yani zamanın yardımıyla gerçekleşir. Zaman, jeomorfolojik süreçlerin işleyişi için temel bir faktördür. 10. Aşağıdakilerden hangisi atmosferik kökenli afetlerden biri değildir? A. Tropikal fırtınalar. B. Ekstrem sıcaklıklar. C. Orta enlem siklonları. D. Kuraklık. E. Depremler. Cevap E. Depremler.
Depremler, yer kabuğunun hareketlerinden kaynaklanan jeolojik kökenli afetlerdir. Tropikal fırtınalar, ekstrem sıcaklıklar, orta enlem siklonları ve kuraklık ise atmosferik kökenli afetlerdir. 11. Bitkinin kök bölgesinde büyüyüp gelişmesi için yeterli nem bulunmaması durumu olarak ifade edilen kuraklık tanımı aşağıdakilerden hangisi için? 11. Bitkinin kök bölgesinde büyüyüp gelişmesi için yeterli nem bulunmaması durumu olarak ifade edilen kuraklık tanımı aşağıdakilerden hangisi için kullanılmaktadır? A. Klimatolojik kuraklık. B. Hidrolojik kuraklık. C. Meteorolojik kuraklık. D. Tarımsal kuraklık. E. Biyolojik kuraklık. Cevap D. Tarımsal kuraklık. Bitkinin kök bölgesi için gerekli nemin yetersiz kalmasıyla ortaya çıkan kuraklık türü, tarımsal kuraklık olarak adlandırılır. 12. Akdeniz ikliminde kış mevsiminin karakteri aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? A. Okyanus akıntılarına. B. Kutupsal cephenin konumuna. C. Tropikal hava kütlelerinin etkisine. D. Muson rüzgarlarının etkisine. E. Yüksek basınç sistemlerine. Cevap B. Kutupsal cephenin konumuna. Akdeniz ikliminde kışlar, genellikle kutupsal cephenin güneye doğru kayması ve bu cephe boyunca oluşan orta enlem siklonlarının bölgeyi etkilemesi sonucunda ılık ve yağışlı geçer. Dolayısıyla kış karakteri, kutupsal cephenin konumuna bağlıdır. 13. Afet yönetiminin ilk adımı aşağıdakilerden hangisidir? A. İyileştirme çalışmaları. B. Riski veya olası zararı azaltmak. C. Arama, kurtarma faaliyetleri. D. Medya ile iletişim kurmak. E. Yeni binalar inşa etmek. Cevap B. Riski veya olası zararı azaltmak. Afet yönetiminin ilk adımı, bir afet meydana gelmeden önce, riskleri ve olası zararları en aza indirmeye yönelik hazırlık ve zarar azaltma çalışmalarıdır. 14. Yönetim kavramı en iyi nasıl tanımlanabilir? A. Belli bir amacı gerçekleştirmek için yapılan çalışmaların bütünü. B. Sadece bir kişinin yaptığı iş. C. Yalnızca üst düzey yöneticilerin sorumluluğu. D. Sadece finansal kaynakların yönetimi. E. Sadece kriz anında yapılan faaliyetler. Cevap A. Belli bir amacı gerçekleştirmek için yapılan çalışmaların bütünü. Yönetim, belirli bir amacı veya hedefi gerçekleştirmek için planlama, organize etme, yürütme ve kontrol etme gibi tüm faaliyetlerin bütününü ifade eden geniş bir kavramdır. 15. Aşağıdakilerden hangisi afet yönetiminin temel amaçlarından biridir? A. Yalnızca ekonomik kayıpları önlemek. B. Afetleri tamamen durdurmak. C. Afete neden olabilecek olayları önlemek ve olası zararları azaltmak. D. Sadece arama, kurtarma çalışmaları yapmak.
E. Sadece afet sonrası yardım sağlamak. Cevap C. Afete neden olabilecek olayları önlemek ve olası zararları azaltmak. Afet yönetiminin temel amacı, afetlerin meydana gelmesini önlemek ve eğer önlenemiyorsa, afetin neden olacağı olası zararları en aza indirmektir. 16. Aşağıdakilerden hangisi iklim değişikliğine neden olan doğal etken ve süreçlerden biri değildir? A. Şehirleşme nedeniyle albedoda meydana gelen değişimler. B. Atmosferin özelliğinde meydana gelen değişimler. C. Jeomorfolojik görünümde meydana gelen değişimler. D. Güneşten gelen enerjide görülen değişimler. E. Atmosferin bileşiminde meydana gelen değişimler. Cevap A. Şehirleşme nedeniyle albedoda meydana gelen değişimler. Şehirleşme, albedo değişimlerine neden olan bir insan faaliyetidir. Doğal bir etken ve süreç değildir. Güneşten gelen enerji, atmosferin bileşimi, jeomorfolojik görünüm ve atmosferin özelliği ise iklim değişikliğine neden olabilen doğal etkenlerdir. 17. Şehir ısı adası etkisinin oluşmasında aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? A. Beton yapılar. B. Asfalt yollar. C. İnsan aktiviteleri. D. Su geçirmeyen yüzeyler. E. Yeşil alanlar. Cevap E. Yeşil alanlar. Şehir ısı adası etkisi, şehirlerdeki beton yapılar, asfalt yollar, su geçirmeyen yüzeyler ve insan aktiviteleri gibi faktörler nedeniyle şehir merkezinin çevresine göre daha sıcak olmasıdır. Yeşil alanlar ise bu etkiyi azaltan, yani şehirleri serinleten bir unsurdur. Etkili değildir. 18. Fransız İhtilali, Amerika kıtasının bilinen keşfi, büyük patates kıtlığı gibi tarihte büyük nüfus kitlelerini ilgilendiren olayların yaşandığı iklim dönemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıcak Orta Çağ. B. Soğuk İlk Çağ. C. Postglasiyal iklim optimumu. D. Son ısınma. E. Küçük buzul çağı. Cevap E. Küçük buzul çağı. Fransız İhtilali, büyük patates kıtlığı gibi olaylar 14. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar süren ve küresel sıcaklıkların genel olarak daha düşük olduğu küçük buzul çağı dönemine denk gelmektedir. Bu dönemdeki iklim koşulları bu olayların tetiklenmesinde rol oynamıştır. 19. Aşağıdakilerden hangisi son ısınma döneminde ortaya çıkan antropojenik etkenlerden biri değildir? A. Şehirleşme. B. Ormansızlaşma. C. Sanayileşme. D. Volkanizma. E. Nüfus artışı. Cevap D. Volkanizma.
Son ısınma döneminde iklim değişikliğine neden olan antropojenik etkenler şehirleşme, ormansızlaşma, sanayileşme ve nüfus artışıdır. Volkanizma ise doğal bir süreçtir. İnsan kaynaklı değildir. 20. Orta enlemlerde genel olarak görülen 4 iklim tipi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Tundra, tayga, step, çöl iklimi. B. Karasal ılıman, okyanusal ılıman, Akdeniz iklimi, muson iklimi. C. Ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi, Akdeniz iklimi. D. Karasal subtropikal, okyanusal subtropikal, Akdeniz iklimi, subtropikal musonal iklim. E. Kutup iklimi, tundra iklimi, tayga iklimi, ılıman iklim. Cevap D. Karasal subtropikal, okyanusal subtropikal, Akdeniz iklimi, subtropikal musonal iklim. Orta enlemlerde genel olarak görülen 4 iklim tipi şunlardır: Karasal subtropikal, okyanusal subtropikal, Akdeniz iklimi ve subtropikal musonal iklim. Bu iklimler, orta enlemlere özgü enlem, karasallık ve denizellik gibi faktörlerin etkisiyle oluşur. Öğrenci dostu, Lolonolo bir öğrenme yönetim sistemidir. Soruları deneme sınavı şeklinde yapmak için videonun altındaki linke tıklayın ya da Lolonolo'ya giderek kendiniz yapabilirsiniz.